Koş abi, koş koş koş. Koş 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 koş. Süper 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 süper. Süper maşallah maşallah maşallah.
Biraz tansiyon yükselsin, daha da iyi olur abi.
AFAD yolu bulamazsa birimiz karşılayabiliriz ya.
Ya yukarıdan birisine sürekli atlatmış. Ha, ses gitti.
Paraşütte iki kişi miydiniz? Bir hoca bir öğrenci mi?
Evet, ben öndeydim.
Hı hı. Siz öğrenci misiniz?
Önce iki ağaca vurmuş. İki kişi.
İlk abi vuruyor ağaca, ikinci de diğer arkadaki hocası vuruyor.
Yaralıyı sedye bırakırken
İpi gerdireceğiz yani. İpi yukarıda araca mı bağlayacaksınız? Neye bağlayın yani.
Onu bağlarım abi, o sorun değil.
Ha, onu bağlayın yani onu.
Toplarken böyle. Tam inerken dal bir kırıl. Gel içinde kaldı. Vallahi billahi. Aha.
Bir şey yok yalnız ayak ağrıyor.
Ayakta ağrı var mı?
Ayakta ağrı var.
Morarma falan bir şey var mı?
Morarma yok, yara var.
Evet. Diğer arkadaşın ayağı kırılmış şeyden.
Bilekten mi?
Bilekten kırılmış.
Hadi abi. Cavit iyi akşamlar.
Alabiliyorlar mı?